Kunal, sence şu Sivitlerin arabası mı?
Evet, öyle görünüyor.
Bakın lütfen görürseniz bana haber verin lütfen, olur mu? Bu sizde kalsın, numaram burada yazıyor. Tanrım, senden sadece tek bir dileğim var. Molly? Kunal, Tanrı'ya şükür buradasınız. Prem'i bulamıyorum. Lütfen onu bulun. Ona bir şey olursa yaşayamam ben.
Yoksa sen yine Prem'den mi şüphelendin?
Yani... Molly bir daha olmayacak, bir hata ettim. Ama bak, çok endişelendim. Ne olursunuz yardım edin.
Ya, tamam tamam peki halledeceğiz. Tamam tamam deneyeceğiz. Tamam.
Kunal, lütfen sen git Prem'i bul, olur mu?
Tamam.
Ben de Nandini'ye gideceğim.
Olmaz. Yalnız gitme, hayır.
Ama Kunal lütfen.
Molly, hayır dedi mi? Bu riski alamam. Eve gitsen hadi. Sonra konuşuruz bunu, tamam mı? Şu işi halledip geleceğim. Lütfen sözümü dinle.
Şu hale bak. <laughs> Senin gibi kadınlara ne yapılması gerektiğini çok iyi bilirim. Arkamdan iş çevirecektin. Arkadaşınla görüşecektin, değil mi? Hı? Şimdi cezanı çekeceksin.
Rajdip, ben yanlış bir şey yapmadım. Ama senin yaptığın çok yanlıştı.
Doğruyu yanlışı senden mi öğreneceğim ben? O gece beni görmezden geldin. Şunu iyi bil. Bir adam evinde bulamadığını dışarıda bulur tatlım. Kimseyi beklemez. Düşünürsen suçlunun sen olduğunu anlarsın. Hepsi senin hatan. Şimdi de kalkmış bana tavır yapıp benden uzak duruyorsun ha? Sen bilirsin. Zaten tek derdin sağda solda gezip keyif yapmak.
Arkadaşının evindeydi en son, değil mi? İkisi de çok abartıyor bence. İnan bana sıkıldım bundan, bıktım onlardan. Gene böyle bir şey yaparlarsa sileceğim onları ben.
İyi de hayatım, bir daha Sivit'in tavuklu pilavından yiyemezsin o zaman.
Yemesem de olur, dertlerini çekmekten iyidir. Delirttiler beni ya.
Sakin ol Kunal. Çok yoruldun. Uyu biraz, olur mu?
Nasıl uyuyayım ki Molly? Bekleyen bir sürü iş var. Doktor Nayak bana iş teklif etti.
İş mi?
Faturaları ödemek sadece senin görevin değil.
Ama Kunal, kliniğin...
Onun da zamanı gelecektir ama böyle bir iş fırsatını benden kaçırmamı bekleme.
Tamam. Bunu sonra konuşalım. Hadi sonra görüşürüz. Hoşça kal. Ne oldu?
Dur biraz. Saçların çok güzel. Açık bırak.
Yüzüme geliyorlar.
Böyle daha güzel işte. Şimdi gelmez. Tanrım, çok mu uykun var senin? Galiba bütün gece Nandini'yi düşündüm.
Evet, Nandini için endişeleniyorum.
Tamam. Öğlen vakti uğrarız.
Gerçekten mi? Vaktin var mı?
Olacak artık. Sana sözüm var. Daha önemli ne olabilir ki? Tamam o zaman. Sen sakin ol şimdi. İşine git. Öyle olduğunda görüşürüz. Tamam mı?
Ne? Ne yapıyorsun sen? Banyoya gitsene. Banyo ne güne duruyor? Yürü! Bu da kim ya? Sabah sabah. Rüyanda mı gördün beni? Hayırdır?
Ah. Ah, affet beni bebeğim. Çok şeye katlanıyorsun biliyorum. Sürekli öfkeye maruz kalıyorsun. Affet beni. Kim bilir neler yaşıyorsun. Kim bilir. Seni nasıl rahatlatacağım ben. Ama merak etme. Endişelenmene hiç gerek yok. Çünkü annen yalnız değil artık. Eski dostu geri geldi. Molly teyzen geri geldi. O bizi kurtaracak. Babanın da anlamasını sağlayacak. Merak etme. Baban seni kabul edecek.
Nandini, bu ikisi yemeğe geliyormuş. Beni duyuyor musun sen yoksa yine mi sağır oldun?
Molly geliyor mu?
Fazla sevinme istersen. Senin için gelmiyor. O ikisiyle iş konuşacağız. Yemek yiyeceğiz. Fırla. Sen yemekleri hallet.
Tamam. Hemen hazırlamaya başlıyorum.
Şu yüzün biraz gülse ya. Ha? Gülümse hadi. Çok gergin görünüyorsun. Bu gerginliğin altında ben bir şeyler aramak istemiyorum. Sen de bir sorun olsun istemiyorsan yapman gereken şey çok. Gülümse. Hadi gülümse. Gülümsesene hadi. Dişlerin görünsün. Hadi. Gülümse gülümse. Biraz daha gülümse hadi. Dişlerini göreceğim. Gülümse. Aferin.
Anne, ben kardeşim adına konuştum ama görüşmeye gitmesi gerekiyor değil mi? İşi kendi bulsa iyi olur gerçi. Torpilsiz olurdu.
İş bulmak kolay mı ki? Torpil olmadan bulaşıkçı bile olunmuyor. Senin tavsiye etmen lazım. Eğer sen onun iyi olduğunu söylersen bir şansı olabilir. Bu görüşmeler çok gereksiz.
Anne, lütfen. Ben kendi yöntemlerimle halledeceğim, tamam mı? Ama işin ne olduğunu anlaması için Mayank'ın görüşmeye gelmesi gerekiyor.
Seninle konuşarak vakit kaybediyorum. Yardım etmeyeceğini söyle gitsin işte. Mülakatlara gerek yok.
Alo? Anne.
Ne oldu? Bu suratın hali ne böyle?
Ne olacak? Annem aradı. Mayank'tan söz etti.
Ama yine anlaşamadınız. Ve sinirlenip yüzüne kapattı, öyle değil mi? Evet, tam olarak böyle. Haksız mıyım?
Çok tipik değil mi? Ama olsun. Ben asla anlaşamayacağımızı kabullendim artık. Ne yapabilirim ki? Benim annem asla değişmeyecek. Onu böyle kabul etmem gerekiyor. Kunal canım, bunlar ne?
Arkadaşının evine giderken eli boş gidilmez, öyle değil mi?
Güzel bir demet olmuş ama gül yok.
Çünkü gülü sana aldım.
Ya, teşekkür ederim.
Acaba senin haricinde birine çiçek alma ihtimalim var mı?
Çok tatlısın.
Sen de öylesin ama. Hem de arkadaşını görmek için evine baskına giderken.
Vay vay vay. İnanılmaz. Ziyafet hazırlamışsın.
E, tatlı da yaptım. Birazdan hazır olur.
Madem bu kadar hazırladın, bir tadına bakayım. Çok acıktım. Ah. Ver hadi. Asit mi koydun buna? Bu ne acı böyle?
Aslında biraz acı. Acı oldu çünkü... Mauli acılı yemeklere bayılır. O çok sever. Acılıya bayılır o.
Kim bayılır? Kim bayılır dedim?
Mauli.
Mauli mi? Bunları Mauli için mi yaptın? Hı? Senin kocan Mauli mi? Otur. Otur. Bu evin sahibi kim? Bu evin sahibi kim? Bu evin sahibi kim?
Sensin. Aa, sensin.
Aferin sana. Peki yemekleri yaparken kimi düşünmelisin?
Seni.
Bak sen şuna. Doğru cevap. Yine beceremedin ama. Ayrıca Mauli ile kavuştun diye öyle fazla yükseklerde uçma. Yoksa birden yere çakılıverirsin. Sen şimdi gel, iyi bir eş ol ve şunları temizle. Sonra da güzelce makyajını yap. Suratın duvar gibi, meymenetsiz.
Peki ya... Ye- yemekler? E, yeniden hazırlarım ben.
Uğraşmana gerek yok tatlım, dışarıdan söyle. Sen onları düşünme. Sadece dediğimi yap, hadi.
<laughs> Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba.
Misafir baş tacıdır. Buyurun lütfen. Nandini, gel tatlım hadi. <laughs> Sabahtan beri koşturuyor.
Nasılsın?
İyiyim ben.
Çok hoş olmuşsun.
Sen nasılsın?
İyiyim.
Bu sizin için.
Teşekkür ederim. Neden zahmet ettiniz? Ee, ne alırdınız acaba? Çay veya kahve?
Yaptığınız yemekleri bekliyoruz heyecanla.
Ama yemekten önce çay kahve iyi gider. Kunal?
Um, olur.
<laughs> Hadi.
Vay. Sonunda. Nandini yemeklerin hakkında çok şey duydum. Sanırım bugün çatlayana kadar yiyeceğim ben.
Ee, ben servise başlayayım.
Aa, lütfen otur.
Ee,
Servise gerek yok değil mi?
sorun değil.
Aynen, aynen. Lütfen, lütfen otur. Otur tatlım. Sen sabahtan beri perişan oldun zaten. Artık biraz dinlen. Servise gerek yok.
Nandini, tarifin değişmiş.
Evet. Eskisi gibi yapmıyorum artık. Rajdeep yemekte acı pek sevmiyor da.
Şöyle ki ben değişik zevkleri olan biriyim. Ve yedi yılda da çok şey değişir. Değil mi Mauli?
Kesinlikle. Onca yılda ne değişmez ki değil mi? Ben de Mauli'ye bunu söylüyordum.
Öyle gibi görünüyor.
Ama Nandini asla değişmez.
İnsanlar değişmez. Sadece durumlar değişir.
Aa, kıyamam. Kıyamam sana. Karım çok duygusaldır. Mauli, öyle böyle değil bak. Nandini çok hassas biridir.
Yok, ondan değil. Bunlar e, mutluluk gözyaşları. Onca zaman sonra Mauli'yi gördüm ya. Teşekkür ederim. Mauli'ye tekrar kavuştum.
Tariflerin değişmiş olsa bile yemekler harikaydı. Nandini, hadi sen de ye lütfen.
Ha, Mauli, ben veririm, zahmet et. Mercimekli köri. Bak canım, çökelek de var. Hadi ye biraz. <laughs> Unuttum. Nandini ilk lokmasını hala elimden yer. Yemeğe sonra başlar.
Nandini, ne oldu? Rahatsız mısın? Nabzına bakayım ister misin?
Hayır Mauli, otur lütfen. Belki dün yediklerim dokunmuştur. O yüzden rahatsızımdır. Öyle değil mi?
Emin misin?
Hayatım, sen, sen en iyisi bundan ye. Ha? Bak bu hafif ve acısı az.
İstemiyorum, hayır. Hayır, hayır. İki, iki dakikaya gelirim. Olur mu?
Elbette tabii.
Al, al.
Sen ne yaptığını sanıyorsun? Ben sana renk vermeyeceksin demedim mi? Ne bu hastalık numaraları falan? Nereden çıktı şimdi? Hı?
Kunal, bir tuhaflık var gibi. Nereye gittiler?
Karısına yardım ediyor ama. Her şey yolunda bence. Sen yemeğini ye.
Hiçbir şey göründüğü gibi değil bence. İçimde kötü bir his var.
Buraya iş konuşmaya geldiler. Hı? Senin saçmalıklarınla ilgilenecek vaktimiz yok. Eğer bir şey olursa işte o zaman seni gebertirim, anladın mı?
Hey, nereye gidiyorsun?
Gidip bir bakacağım lütfen.
Ya yalnız kalmak istiyorlarsa?
Rajdeep'in gerçek yüzünü tam da yalnızken görebiliriz. O göründüğü gibi biri değil Kunal. Rajdeep rol yapıyor. Ben bir bakıp geleceğim.
Hey Molly, karı kocanın arasına girilmez, hoş olmaz.
Evet. Burası bir yabancının evi değil, benim dostumun evi. Hemen bakıp geleceğim, tamam mı?
A- ama bu kadar da fazla.
Doğru söylüyorum. <laughs> Rol yaptığım yok.
Hı?
Gerçekten, gerçekten iyi değilim ben. Kendimi iyi hissetmiyorum.
O zaman rol yapacaksın. Kendini iyi hissediyor gibi davranacaksın. Bu anlaşmanın bizim için ne kadar önemli olduğunu unuttun mu? Hı? Eğer bunu mahvedecek olursan...
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.